Tarihte bugüne hoş geldiniz. Ben Mehtap Kayıkçı. Bugün 2 Ağustos. Bakalım geçmişte bugün neler olmuş? 1875. Dünyanın ilk buz pateni pisti Londra'da açıldı. 1919. Milli mücadele aleyhine yazılar yazan Ali Kemal tarafından Peyam adlı gazete yayın hayatına başladı. Peyam daha sonra Sabah gazetesiyle birleşerek Peyam-ı Sabah adıyla yayımlandı. 1934. Adolf Hitler Almanya'nın Führeri haline geldi. Totaliter rejim süreci başladı. 1939. Adalet Bakanlığı halk önünde idam yapılmayacağına dair bir genelge yayımladı. 1940. Basın Haber Ajansı kuruldu. 1950. Konya Gazeteciler Cemiyeti kuruldu. 1959. Diyarbakır'da Sinan 1 petrol kuyusu işlemeye açıldı. 1967. Trabzonspor Kulübü kuruldu. 1987. Türkiye'de kan kanserli bir hastaya ilk kez kemik iliği nakli yapıldı. 1997. Muhammed Hatemi, İran İslam Cumhuriyeti'nin yeni başkanı oldu. Tarihte bugünden bugünlük bu kadar. Yarın tekrar geçmişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.